Teşekkür ederim. Ben orada sanki daha rahat olacak gibi. Orada. Hayır. Peki. Değerli katılımcılar, değerli TÜDÖKSAD yönetimi benden savunma ve otomotiv sektöründe yükselen trendler ve metal döküm sektörüne etkileri konusunda sunum yapmamı istedi. Cevap vermeden önce şöyle bir düşündüm ve neden ben dedim. Herhalde yaşım gereği yaşamını döküm sektörüne atamış bir kişi olarak dağarcıkta birikenleri toparlayıp harmanlasam şöyle dinlenilir bir sohbet yapabilirim dedim ve olumlu yaklaştım. Bana bu fırsatı verdikleri için kendilerine teşekkür ederim. bin dokuz yüz kırk yılında Ankara'da doğdum. Aslen Konyalıyız. İlk orta lise ve öğrenimini Ankara'da tamamladım. Enver Behnan Şapolyo ve Arif Nihat Asya gibi çok değerli hocalarımız oldu. E, Arif Nihat Asya'nın kompozisyon yazılarından bahsetmemek olmaz. Yazılı kağıdında imla hatalarını hiç affetmezdi. Soru anlamındaki mi ve dahi anlamındaki d ve da'ları ayrık olarak yazmadığımızda o hatanın altına birkaç çizgi atar ve arkadaşlar birinci çizginin anlamı affınıza sığınarak eş, özür dilerim. İkinci çizgide bu katmerlenir. Çizgi sayısı arttıkça kusura bakmayın, bütün sülaleniz gider derdi. Bu vesileyle kendisini ve ebediyete intikal eden bütün hocalarımı rahmetle ve şükranla anıyorum. Onların koydukları kurallar ve verdikleri disiplinler bana ilerleyen eğitim ve çalışma yıllarımda hep rehberlik etmiştir. bin dokuz yüz elli sekizde İstanbul Teknik Üniversitesi İTÜ'ye sınavsız girme imkanım olduğu halde Almanya'ya gittim. Rahmetli ağabeyim benden iki sene evvel makine mühendisliği okumak için gitmişti. Onun okulundan, aynı fakülteden kabul, kabul yazısı aldım. İlk sene lisans öğreniminin yanı sıra çıraklık eğitimi veren bir fabrikada bir sene mecburi staj yaptım. Üniversitede yüksek lisans düzeyinde eğitim verildiği için bu staj zorunluydu. Orada takriben birer ay ara ile bir sene boyunca eğleme, matkap, torna, freze, vargel, markalama, kaynak, model ve döküm stajı yaptım. Bir sene boyunca. Stajın son iki ayı benim için bir dönüm noktası oldu. Makine mühendisliği için gitmiştim. Döküm hiç görmemiştim. Model atölyesinde yapılanlar ve ondan sonraki ay gittiğim dökümhane çok ilgimi çekti. Sanayinin temelinin oradan başladığını anladım. Hiç tereddütsüz staj yaptığım fabrikaya yakın Clausthal-Zellerfeld'de, o zamanki adıyla Maden Akademisi'nde döküm yüksek mühendisliği tahsil edebileceğim söylendi.
Okul bin sekiz yüz ellilerde kurulmuş ve bin dokuz yüz altmış yıllarında Clausthal Teknik Üniversitesi statüsüne kavuşmuştu. Bu okuldan döküm yüksek mühendisi olarak bin dokuz yüz altmış dörtte mezun oldum. Türkiye'de yüksek ruhsat almak için müracaatımda branşımı yüksek metalürji mühendisi olarak tanımladılar. elli sene sonra iki bin on dört yılında aynı üniversiteden Golden Diplom adı altında ellinci diploması aldım. Üniversite eğitiminin Üniversite eğitiminin ardından Almanya'da Buderische Eisenwerke Wetzlar Werk Breidenbach dökümhanesinde çalıştım. Daha öğrencilik yıllarımda Alman Dökümcüler Derneği F V D G'ye üye oldum. Gerek öğrencilik yıllarımda gerekse bu dört senelik çalışma hayatımda uluslararası fuar ve yayınları da takip ederek oradaki gelişmeleri izleme imkanım oldu. Ülkeme döndüğüm zaman bu edindiğim bilgileri kendi ülkemde değerlendirme imkanlarım oldu. bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde aslen Konyalı olan Mümin Erkunt Bey ile hemşehri olmamız hasebiyle tanışma fırsatım oldu. Türkiye'ye dönüş yaparak Erkunt Sanayi A Ş'de çalışmaya başladım. bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar Erkunt Sanayi'nin kum dökümden mekanize döküme dönüştürme ve endüksiyon ocağına geçiş çalışmalarında bulundum. O dönemde yaş analiz laboratuvarında kurduk. bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında Konya'da o yılların popüler olgusu çok ortaklı Konsantaş A Ş Pik Döküm Fabrikası'nda fabrika müdürü olarak görev yaptım. Çok renkli geçen o yıllarımda Konya'da pek çok değerli küçük çapta pik döküm yapan sanayici kardeşlerimle tanıştım ve onlarla bilginin karşılıklı paylaştıkça büyüyeceğine inancımız doğrultusunda dostluklar kurduk. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında rahmetli ağabeyim Mehmet Altun ile Altun Dökümü kurduk. O yıllarda Seydişehir'e alüminyum tesislerinin kurulmuş olması ve dünya üzerinde bu malzemeye duyulan ilginin gittikçe artıyor olması nedeniyle biz de alüminyum üzerine çalışmaya başladık. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında alüminyum dökümhanesini kurduğumuz yıllarda henüz analiz yapma imkanımız yoktu. Hurda alüminyum alır, onu seçerdik. Arada bir ocağa attığımız hurdalardan bazıları parlayarak yanardı. Hurdacıların lügatinde yanar alüminyum olarak ifade edilen o malzemenin magnezyum olduğunu öğrendik. Hafifliği nedeniyle o malzemenin magnezyum olduğunu anlamak için parçanın bir kenarına eğer sürterek Aldığımız talaşı çakmakla yakarak kontrol ederdik. Analizimiz buydu. Hurda malzemeyle döktüğümüz için dökülen parçaların kalitesi günü gününe tutmaz, firemiz çok olurdu. Kaliteli parça dökmek istediğimizde o tarihte Konya'da analiz yaptırmak için TÜMOSAN vardı sadece. Orada da daha ziyade pik veya çelik analizi yapılırdı veya yüz on kilometre ötede Seydişehir alüminyum tesislerine gitmemiz gerekirdi. Ayrıca Ankara'da ODTÜ ve M T A'da analiz yaptırma imkanı vardı. Seydişehir alüminyum tesislerinin çok yakınımızda olması bizim için büyük bir şanstı. Biraz kaliteli malzeme dökmek istediğimizde oradan kalitesi belli olmayan, belli kalitesi belli alüminyum külçe almaya başladık. Fire oranımız düşmüştü ama ocaktaki erimiş madeni anlık kontrol imkanımız yoktu. bin dokuz yüz seksen beşte A E G Eti Gebze Trafo ve Elektrikli Cihazlar Fabrikası'na yüksek gerilim şalt cihazlarında kullanmak üzere yüksek basınca dayanıklı, kaliteli silis veya bakır alaşımlı alüminyum gövdeler dökmeye başladık. Parçalarda T altı ısı işlem, e, şartı olduğu için kendi çapımızda beş yüz kilogram kapasiteli, altında su soğutmalı haznesi bulunan kule tipi ısı işlem fırını imal ettik kendimiz. O yıllarda o firmadan esinlenerek kendi ürettiğimiz minyatür alçak basınç makinesi yaptık. Ve Konya'da TÜMOSAN'a küçük ebatlı alüminyum kokil parçalar üretmeye başladık. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında F N S S firmasından yurt dışından getirdiği bakır titan alaşımlı hız azaltan dişli kutularının yerleştir-, yerleştirme projesi kapsamında çalışmalara başladık. Seydişehir Alüminyum'un Eti Al iki yüz yirmi bir kalitesiyle yola koyulduk. Ancak bu sıralarda, o sıralarda, şimdi değil, o sı-, o dönemlerde demir ve silis empüritelerinin yüksek olması nedeniyle Seydişehir'de yurt dışına yöneldik. Almanya'dan Rheinfelden firmasından zor da olsa düşük demir ve silisli kaliteyi imal et, ithal ettik. Yorucu bir çalışmayla istenen kalitede ürünü döküp, işleyip teslim etmeyi başardık. Bu süreçte F N S'ten Sayın Ali Çarmıklı Bey'in desteğini unutamam. Bize her aşamada maddi manevi büyük destek vermiştir. Bu firmayla çalışmalarımız halen artarak devam etmektedir. Bu tür geliştirme projelerinde özellikle bizim gibi KOBİ şirketlerinde dökümhanenin müşteriyle uyumu çok ama çok önemlidir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Roketsan'la iletişim kurduk. Çok namlulu roket atarların çerçevelerinin dökülmesi gündemdeydi. O zaman için piyasadan istenilen kalitede dökümü elde edemedikleri için dolu malzemeden işleme mecburiyetinde kalmışlardı. Parça geometri olarak daha evvel GİFA fuarında gördüğüm devirme döküm yöntemiyle döküm şekline daha uygundu. Resim iki üç.
Parçaların kokil kalıp ebatlarının büyük olması ve bizim ilk acemi tasarımcılığımızda burada kullanacağımız hidrolik silindirlerin boylarının uzun olması nedeniyle fabrika ortasına bir çukur açmak mecburiyetinde kaldık. Emekler boşa gitmedi ve biz bir ilk denememiz de yüz güldürerek güldürecek parçaya ulaşmıştık. Bir çok, birkaç yolluk iyileştirmesinden sonra Roketsan'ı davet ederek sürpriz dökümü yaptığımız döküm mekanizmasını gördüklerinde çok memnun oldular. İlerleyen süreçte o derin çukurları kapattık, daha teknolojik devirme döküm sistemleri geliştirdik. O buluşmamız bize Roketsan'ın uzayda uydu projelerine kadar varan hizmetlerinde katkıda bulunmamızı sağladı. Gördüğünüz resimdeki e, parça bize ait. O dönemde bize maddi manevi destek veren, hatta dökümhanemize kadar gel- gelip bizi, bütün döküm işçilerimizi tek tek tebrik eden, o dönemin yönetim kurulu başkanı, şimdilerde emekli Sayın Z- Sami Z Paşa'mıza buradan selam olsun. Onun o onun ve o zamanki tüm yetkililerin içten tavırları bizi yüreklendirmiş ve ileriki işlerinde yeni döküm yöntemleri geliştirmemize büyük cesaret vermiştir. Sıra Bora füzelerinin gövde ve ön başlık parçalarının dökümüne geldiğinde biz onlara evvelki tecrübelerimize dayanarak bakırlı bir kaliteyi önerdik. Kabul ettiler ve kum döküm yöntemleriyle dökülmesi üzerinde anlaştık. Model kalıp tasarımına başladığımız parçaların ebatlarının büyük olmasına rağmen alçak basınç sistemiyle döküme daha uygun olacağını düşündük. Serbest dökümde kullandığımız iki yüz kilogramlık elektrikli ocağımıza bir zırh geçirerek alçak basınç sistemine uygun hale getirmeye karar verdik. Ahşap basınç san-, ahşap maça sandıkları aynı kalmak şartıyla ahşap model yerine ocağımıza uygun kalıp, kokil kalıp ve döküm sistemi geliştirdik. Bu olay bizi ileride başarılı bir TÜBİTAK projesine kadar götürecekti. Kum döküm için söz verdiğimiz sürede ilk tapa dökümünü alçak basınç sistemiyle gerçekleştirdik. Şunu da anlatmadan geçmek istemiyorum. Vaktinizi alacağım ama. İlk dönemde bu basit sistemle şöyle elle tutulur büyük bir parçayı dökebilmiş olmak bize büyük cesaret verdi. Üçüncü parçanın dökümünden sonra Roketsan'a haber verdik. Bu sürpriz haber üzerine onlar da S S B'den bir yetkiyle bir sonraki döküme geldiler. Bir evvelki dökülen parçayı sevinerek gördüler. Özellikle alçak basınç olduğu için. O yüksek heyetin onun da önünde maalesef basınç sistemi çalışmak istemedi. Biz ilk defa yaptık ya o makineyi. Hani şimdilerde bahşiş almak için pasta keserken bıçak kesmedi derler ya.
Basınç sistemini düzeltmek için çok uğraştık ama misafirler için vakit dardı. Biz bir evvelki döktüğümüz parçayı gördük, size güveniyoruz, kolay gelsin dediler ve gittiler. Yarım saat sonra olayı çözdük, döküm yaptık ve onlar daha yoldayken kendilerine döküm yaptığımızda dair bilgi verdik. Çok sevindiler. TÜDÖKSAD'ın gelin, sorularına gelince, çözüm ortağı olarak hizmet verdiğimiz, verdiğiniz savunma sanayi ve otomotiv sektörlerindeki talepleri karşılamak için alüminyum dökümün rolünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Sorusuna cevaben şunları söylemek isterim. Alüminyum varlıkları çok eski bilinen, her zaman çağ açmış, kapatmış metallerden çok çok sonra, Yaylalı Bey'in de sabah bahsettiği gibi, bin sekiz yüz seksen altı yılında Amerika ve Fransa'da aynı anda elektrik, elektrolizörle e, endüstriyel üretimi gerçekleşmiş, e, üretimi gerçekleşmiştir. Alaşımlarda üstün mekanik ve fiziksel, fiziksel özellikleri onun hızla kullanım alanını genişletmiş, sanayide pek çok alanda ağır ve hantal demir çelik ürünleri yerini alüminyum alaşımlarına bırakmıştır. Analiz imkanlarının genişlemesi alaşım çeşitliliğini arttırmıştır. Metalografi alanında çok gelişmiş metal mikroskoplar ve S E M olarak adlandırdığımız cihazlarla mikro hatta nano boyuttaki yapısal dokular incelenmeye başlanmıştır. Empürite olarak nitelendirdiğimiz çok düşük yoğunluktaki metal veya ametallerin veya bunların bileşimlerinin bulundukları alaşımlarda o alaşımın fiziksel özelliklerine etkileri incelenmiş ve ciddi bulgular elde edilmiştir. Metal döküm sektöründeki hızlı ilerlemeler sanayide yeni atılımlara ve malzeme biliminde yeni ufukların gelişmesine kapı aralamıştır. Biz bir taraftan alüminyum gelişmesini incelerken diğer taraftan teknolojideki hızlı gelişmeler alüminyuma rakip önemli stratejik malzemelerin bulunmasına yol açmıştır. Bunları çok kısa şöyle sıralayabiliriz. Nanoteknolojik malzemeler, kompozit malzemeler, toz metalürjisi ile üretilen malzemeler ile son zamanlarda plastik malzemeler. Bunların her birisi kendi içlerinde ayrı ayrı panelleri konu olacak malzemeler. Ama bunlar alüminyuma rakip. TÜDÖKSAD'ın diğer sorusu, ülkemizde söz konusu sektörlerde yaşanan gelişmeler, alüminyum döküm bileşenlerin tasarım ve üretim süreçlerini nasıl etkiliyor? Şirketiniz bu de değişen dinamiklere nasıl uyum sağlıyor? Sorularına cevaben şunları söylemek isterim.
Savunma sanayi ve otomobil endüstrisinde dünya üzerinde yaşanan gelişmeler baş döndürücü bir hızla gelişmektedir. Son seneler ülkemiz bu gelişmelere ayak uydurma gayreti içindedir. Altun Döküm olarak biz de bin dokuz yüz doksan yılında itibaren, yani son otuz üç senelik süreçte Türk savunma sanayine hizmet veren büyük firmalarla dayanışma içinde olduk ve bazılarıyla çözüm ortaklığı veya Ar-Ge projeleri se-, seviyesinde çalışmalar yürüttük ve yürütüyoruz. Bu arada üç önemli konuda TÜBİTAK projelerine başarıyla imza attık. Bunlardan birisi semi-solid, yarı katı veya diğer adıyla yarı katı döküm sistemi olmuştur. Bunu da ayrıca antiparantez vurgulamak isterim. Ayrı bir şey konusu aslında. Aslında şirketimizde bir Ar-Ge birimimiz olmadığı halde özellikle Roketsan, TUSAŞ, T A İ, T E İ ve F N S S, Milpower ile yaptığımız çalışmalar hep Ar-Ge niteliği taşımaktadır. Buna bu hizmetleri, hizmetler için güçlü bir altyapıya sahibiz. Buna B M C Power da kat-, dahil olmuştur. Kimyasal analiz, fiziksel test, metalografik inceleme, optik tarama cihazları, bunlara ilaveten iki yüz yirmi üç, iki bin yirmi üç yılında C T destekli tomografi, X-ray cihazı ve üç D kum yazıcı cihazlarını bünyemize dahil ettik. X on. Simülasyon des-, destekli güçlü tasarımımız, tasarım ekibimizle dökümü istenen parçaların önce kalıp tasarımları yapılmaktadır. Sonra kokil kalıplar üretilerek dökümleri sağlanmaktadır. Savunma sanayi ve otomotiv sektörlerinde son yıllarda teknoloji hızla gelişmiş, havacılıkta kullanılan parçalarda kütle ve hacim konuları ön planda tutulduğu için kullanılan parçalar çok kompleks ve çapraşık hale gelmiştir. Böyle parçaların aylar alacak olan çok zor pa-, kalıp ve maça sandıklarını yapmak yerine üç D kum yazıcımız vasıtasıyla kum maça kalıpları birkaç gün içinde yapılarak prototiplerinin çok hızlı üretimleri imkanı sağlanmaktadır. Prototip aşamasını geçmiş parçaların aynı yöntemle daha yüksek adetlere dökümleri de sağlanabilmektedir. Kalıpları yapılamayan zor parçaların üretimlerine bu yolda hizmet verdiğimiz için Altun Döküm olarak biz de mutluyuz. Alüminyum üretme ve alaşımlandırma konusunda güçlü bir altyapı geliştirdik. altı yüz ve dokuz yüz kiloluk rezistanslı ve doğal gazlı, potalı, sabit ve devirmeli ocaklarımızda döküm yapıyoruz. Kalıplamada zaman zaman vakum uygulamaları da yaparak kaliteyi üst düzeyde tutmaya çalışıyoruz.
Özellikle savunma sanayine alüminyum bakır dört titan alaşımlarıyla yirmi beş sene hizmet verdik ve vermeye devam ediyoruz. Takriben üç sene evvel T İ N'in Aslan Projesi kapsamında bakır gümüş alaşımlı kalite dökümleri konusunda ortak çalışma başlattık. Onda büyük bir azim ve kararlılıkla yürütmekteyiz. TUSAŞ T A İ ile iki bin yirmi yılı başından itibaren Gökbey helikopteri diferansiyel gövdesi alüminyum parçalarının döküm geliştirme projesi kapsamında çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz. Bahsettiğim her iki projenin de iki bin yirmi dört yılında tamamlanması hedeflenmiştir. A S dokuz bin yüz ve özel prosesler geliştirilmiştir. Kum maça mikseri, kalıp bozma ve reklamasyon komplekslerini kurduk. Soğuk ve kısmen sıcak maça imal sistemini kurduk. Alçak basınç kokil ve kum kalıba döküm imkanlarımızı geliştirdik. yirmi beş senedir başarıyla hizmet verdiğimiz ısı işlem tesisimizi daha da geliştirerek NetCap uyumlu hale getirmeye çalışıyoruz. dört sene evvel E R P sistemini kurduk. üç sene önce yeşil enerji için çatı G E S projemizi tamamladık. Böylece Altun Döküm olarak tam donanımlı, kritik parçalarda savunma sanayine alüminyum döküm konusunda kaliteli hizmet verecek, rekabet gücü yüksek, yurt dışı pazarlarda aranan güce erişen, çevre dostu, gelişmeye açık bir duruma geldik. Bu duruma gelmek bir KOBİ olarak kolay olmadı. Samimiyetle söylemek isterim ki, güzide kuruluşumuz S S B'nin her kulvarda destekler verdiği Türk havacılık ve savunma sanayi sektörlerine hizmet, hizmet vermeyi biz de bir ayrıcalık olarak gördük. Ancak bu sektörün şart koştuğu A S dokuz bin yüz kalite sisteminin ağır kriterlerine erişmek, özel proseslerin getirdiği ek yatırım maliyetlerine katlanmak ve onu firmada bir yaşam tarzı haline getirilmesini sağlamak büyük sabır, emek ister ve pek tabii ek destek, yani sermaye ister. TÜDAKSAD'ın diğer sorusu, Türkiye'de alüminyum döküm endüstrisinin ulusal ve uluslararası düzeyde rekabetçiliğini arttırmak için neler yapılabilir? Döküm endüstrisi uluslararası düzeyde ülkemizde ülkemize ciddi katkılar sağlamaktadır. Ancak bu katkıyı oluşturmak için gerekli sosyal ve ticari olguları dengede tutmak önemlidir.
Sosyal taraflarını ele aldığımızda döküm endüstrisi çevreye karşı en yüksek hassasiyeti taşıması gereklidir. Zira oluşan döküm atıklarının risk analizi çerçevesinde bertarafı veya geri dönüşümü, karbon ayak izi hususuna uyum, dünyada tükenen enerji kaynaklarının verimli kullanılması sosyal sorumluluklarımızdandır. İnsan kaynağına karşı sosyal sorumluluk ise iş sağlığı ve güvenliği en önemli hususlar içerirken, aynı zamanda döküm çok riskli iş kapsamında olduğundan kısa süreli mesai ile optimum iş verimliliğine ulaşılması gerekmektedir. Ayrıca işin zorluğundan hareketle insan kaynağının döküm işini az tercih etmesi de gelecekte rekabeti etkileyen önemli hususlardan olacaktır. Ticari taraflarında ise ham madde, enerji, insan kaynağı ve teknolojinin etkilerini irdeleyebiliriz. Bu etki alanlarının hepsi en yüksek noktada öneme haizdir. Bunlardan birincisi ham madde. Ham maddenin optimum verimli kullanımı, primer ham maddenin katma değerli ürünlerde kullanımının teşviki gerekmektedir. Enerjiye gelince, enerji kullanımına ilgili eğitimlerin yoğunlaştırılması, toplumsal bilincin oluşturularak israf kullanımlarının öne geçirilmesi, üretimde verimsiz enerji kullanım alanlarının tespit edilerek revizyonunun yapılması, haksız rekabet oluşturmayacak şekilde enerjide teşviklere de ihtiyaç vardır. İnsan kaynağı olarak devlet bazında hızla bu konuya çözüm üretilmesi ve toplumsal hareketin daha üretim eğitimine ve endüstriyel çalışma alanlarına yönlendirilmesi büyük önem arz etmektedir. Teknolojik olarak robotik sistem, üretim sistemleri, parametrik standartların oluşması, ergitme ve çalışan makinelerdeki verimliliği arttırma gibi konularda teknoloji ciddi önem arz etmektedir. Bütün bu bileşenleri bir araya getirip homojen bir sonuç elde ederek rekabet oluşturmak zor olmakla beraber çabalayıp dökümden çıkan en doğru mamulü elde edince duyulan hazzın tarifi de büyüktür. TÜDOKSAD'ın son sorusuna gelince, <clears throat> önümüzdeki yıllarda alüminyum döküm bileşenleri ve Türk döküm sektörü kendisini yerli ve milli hedeflerimiz doğrultusunda gelecek yıllara hangi yatırımlar yaparak hazırlamalı?
Bu soruya kısaca cevabım, sadece sektör olarak değil, topyekün millet olarak her şeyin maddiyatla değerlendirilmediği bir dünyada kısır çekişmelerden sıyrılarak, ulusal düzeyde kenetlenerek, son yılların modası bu bilişim çağımızda onu bilgi kirliliğinden arındırılmış, faydalı nimetlerinden azami yararlanabilen bir gençlik yetiştirmek için azami bir gayret sarf etmeliyiz. En büyük yatırım gençliğe yapılan yatırımdır. Panel hazırlık safhasında Bülent Şirin kardeşim bana kendinize bir soru yöneltin demişti. Ben de kendime şu soruyu sordum ve bununla bitiriyorum. Dünyaya tekrar gelsen, gelme imkanınız olsa ne yapardınız? Hangi mesleği seçerdiniz? Sorusuna cevaben tekrar dünyaya gelsem yine dökümcü olurdum derdim. Bu meslek sevgi ister. Bu meslek <clears throat> sevgi ister, muhabbet ister, aşk ister. Hazreti Mevlana ne güzel söylemiş. Hamdım, piştim, yandım. Biz de bu mesleğin sevdalısıyız. Hamdık, piştik, yandık. Hem de katmerlenerek yanmaya devam ediyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.